Merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Lig tarihinin en büyük hayal kırıklığı yaratan 10 futbolcusunu listeleyeceğim. Bu listeyi hazırlarken seçtiğim futbolcuları yüksek bonservis bedelleri ve taraftarların büyük beklentilerini hayal kırıklığına uğratmaları açısından değerlendirdim. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hazırsanız başlayalım. 10 numarada Milos Krasic var. 2012 yılında Juventus'tan 7 milyon euro bonservis bedeliyle büyük umutlarla Fenerbahçe'ye transfer olan Krasic, saçlarından başka hiçbir şeyi gösteremedi Süper Lig'de. Hızı ve tekniğiyle tanınan futbolcu Fenerbahçe'de saç baş yoldurmasıyla tanındı. Fenerbahçe'de 27 maçta oynadı ve sadece bir gol 2 asist yapabildi. 9 numarada Alvaro Negredo var. 2017 yılında Valencia'dan 2,5 milyon euro bonservis bedeliyle Beşiktaş'a transfer olan Negredo, bir sezonda 35 gol atarım diyerek taraftarları heyecanlandırdı ve beklentileri yükseltti. Ancak attı mı? Hayır, yarısını bile atamadı. Beşiktaş kariyerinde 15 gol attı. Evet ama bunun sadece 8 tanesini Süper Lig'de attı. 8 numarada Loris Karius var. Model olacakken yanlışlıkla kaleci olan Karius, 2018'deki Real Madrid-Liverpool finaliyle hatırlanıyor çoğu zaman. Hatta o dönemde mahallede arkadaşlarla futbol oynarken kaleci hata yaparsa hemen Karius derdik. 2020 yazında Liverpool'dan kiralık olarak Beşiktaş'a gelen Karius, Liverpool'da oynadı, iki hatasıyla karalamayalım denildi ve Beşiktaş'ta şans verildi. Ancak o şansı da kullanamadı ve bir sezon sonra Liverpool'a geri döndü. 7. numarada Radamel Falcao var. Bir dönem Galatasaray'ın sosyal medyada paylaşımlarına taraftarlar "Admin Falcao sandım" yorumları yapıyordu. Herkes Falcao'yu bekliyordu. Beklentiler çok yüksekti. Monaco'dan Galatasaray'a transfer olan Falcao, Cimbom'la 3 yıllık 5 milyon euro değerinde sözleşme imzaladı. İlk maçına golle başlayan Falcao, beklentileri hiç karşılayamadı. Sakatlıklar peşini bırakmadı, sakatlık üstüne sakatlık yaşadı. Galatasaray'da 40 maçta 20 gol ve 3 asist yaptı. Gollerinin 7'sinin penaltıdan geldi. Toplamda 54 maçı kaçırdı. 6 numarada Jeremain Lens var. Süper Lig'e ilk olarak 2016. 2017 sezonunda Sunderland'den Fenerbahçe'ye kiralık olarak geldi. Bir sezonda gösterdiği muhteşem performansla taraftarları kendisine hayran bırakmıştı. Fenerbahçe'de toplam 36 maçta 5 gol ve 16 asistle tamamladı. Bu performansıyla gelecek sezon Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında transfer savaşı yaşandı ve kazanan Beşiktaş oldu. Satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadroya katıldı. Beşiktaş'ta geçirdiği 4 yıl boyunca tüm kulvarlarda toplamda 102 maça çıkan Lens, 12 gol, 20 asistlik performans sergiledi ve hiçbir zaman beklentileri karşılayamadı. 5 numarada Mbwana Samatta var. Belçika Ligi'nde Genk formasıyla gösterdiği performansla İngiliz ekibi Aston Villa'ya 10,5 milyon euro karşılığında transfer oldu. Ancak performansı beğenilmediği için satış listesine konuldu. Fenerbahçe, Samatta'yı 6 milyon euro satın alma maddesiyle kiraladı. Fenerbahçe'de toplam 33 maçta sadece 6 gol atabildi ve ardından kiralık olarak Belçika takımlarına gönderildi.
4 numarada Rodrigo Tabata var. Santos'tan Gaziantepspor'a transfer olan Tabata, 26 maçta 13 gol ve 7 asistlik performans sergiledi. 4 büyüklerden 3'üne de gol atma başarısı gösterdi. Beşiktaş, sakatlık yaşayan 10 numarası Matias Delgado'nun yerine Tabata için Gaziantepspor'a 8 milyon euro transfer ücreti ödedi. Sakatlık ve form düşüklüğü yüzünden kendisini gösteremedi. 52 lig maçında sadece 3 gol atabildi ve Beşiktaş'la yollarını ayırarak Katar ekibine transfer oldu. 3 numarada Daniel Güiza var. 2007-2008 sezonunda Mallorca formasıyla La Liga'da 37 maçta 27 gol atarak La Liga gol kralı olmuştu. 8 Temmuz 2008'de Fenerbahçe, Mallorca'ya Güiza için tam 14 milyon euro bonservis ödedi. Bu o dönem için çok yüksek bir bonservis bedeliydi ve tabii ki taraftarların da beklentisi çok yüksekti. Ancak 3 yıllık Fenerbahçe kariyerinde 97 maçta 37 gol ve 20 asistlik performans göstererek tam bir hayal kırıklığı oldu. Süper Lig'de 3 sezonda toplamda sadece 23 gol atabildi. 2011-2012 sezonunun başında Fenerbahçe'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle Getafe'ye transfer oldu. 2 numarada Samir Nasri var. Samuel Eto'o gibi yıldız transferlerle adından söz ettiren Antalyaspor, 2017 yılında yine bir yıldız transfer etmeyi hedefledi ve 20 Ağustos 2017 tarihinde Samir Nasri transferini duyurdu. Antalyaspor'dan 4 milyon euro artı bonuslar alacaktı. Antalyaspor'da toplam 8 maçta 2 gol ve 1 asist yaptı. Ancak takımın antrenman kampına katılmayıp ayrıldı. Yani kısaca Türkiye'ye para yemeye gelmişti. Sözleşmenin feshi için Antalyaspor'dan 1 milyon euro aldı ve bir ay sonra doping kullandığı ortaya çıktı, futboldan men edildi. Yani parayı aldı ve kaçtı. Bir numarada İslam Slimani var. 11 Ağustos 2018'de Slimani kiralık olarak Fenerbahçe'ye katıldı. Transfer olurken beklentiler çok büyüktü. Herkes takımın gol yükünü çekeceğini düşündü. Ancak Slimani herkesi yanılttı. Tüm kulvarlarda 25 maçta sadece 5 gol atabildi. Süper Lig'de ise 15 maçta sadece bir gol atabildi. Çok büyük bir başarısızlık. Beşiktaş'ın geçen sezon stoper diye aldığı Omar Colley 22 lig maçında 7 gol atarken Slimani forvet olarak sadece bir gol atabildi. Yani hayal kırıklığının derecesini siz düşünün. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla futbol içeriği için abone olup videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim.